Futuhat-ı Mekkiye'den marifet makamına dair. Biliniz ki marifet ilahi bir niteliktir. Tasavvuf ehline göre marifet maksada giden ve götüren yoldur. Ancak amel ile gerçekleri hakkıyla anlayıp ona göre amel eden, takva ile aczini bilip Yüce Allah'ın büyüklüğüne sığınarak ve sülûk ile bir mürşite intizap edip onun tarafından gösterilen tevhid yolunu tutup bu hususta kazanılan her bilgi marifetten ibarettir. Vücuta eşyayı insan dahil bizzat bilen yalnız bir zat vardır ve o zatın gayrı olanların eşyaya veya eşyadan gayriye bilgileri hep taklitidir. Allah'tan gayrı için bilgi ancak taklit yoluyladır. O halde biz de Allah'ı bilmek için taklit edelim. Allah'ın kitaplarını, peygamberlerini lisanıyla bize kendinden neler haber verdiyse onları dinleyip kabul edelim. Ona olan kulluğumuzda o kadar ileri gidelim ki ta ki hak o kulun işitmesi, görmesi ve bütün organlarındaki güçleri olsun. İşte o zaman arif olursun. Allah'ın hakkıyla bilen kişi olursun. İstenen de senden marifet ve irfan işte budur. Marifet dört şeyi bilmektir. Allah, nefis, dünya ve şeytan. Hazreti Resulü Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz şerefli hadislerinde men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Anlamı nefsini bilen Rabbini bilir. Keza nefsini en iyi bilen Rabbini en iyi bilir buyurmuşlardır. Bu şerefli hadiste kendini bilen Rabbini bilir demek, kendi vücutunun Allah ile gaim olduğunu ve kendisinin istidat ve kabiliyetine göre zuhur eden bütün tecellilerin Allah'ın olduğunu bilmektir. Bilindiği üzere bu şerefli hadisi rivayet eden ikinci halife Hazreti Ömer radıyallahu anh'dır. Bunun doğruluğunu beyan eden Kur'an-ı Kerim'deki ilgili ayeti kerimede Cenab-ı Hak Bakara suresinin yüz otuzuncu ayetinde şöyle buyurmaktadır. İbrahim Aleyhisselam'ın ümmetinden olan kimse tevhidden yüz çevirmez, uzaklaşmaz. Ayetteki illa men sefihe nefsehu men cehile nefsehu, yani nefsini bilmeyen kimse tevhidden yüz çevirir, Rabbinden uzaklaşır demektir. Hazreti Resul bu şerefli hadisleriyle insanın kendisini bilmesine delil yaptı. Yüce Allah zat ve sıfattan nefsini nitelediği sıfatlarla seni de aynı sıfatlarla nitelemiş ve yeryüzünde seni kendisine halife seçmiş olması yoluyla. Cenab-ı Hak Bakara suresinin otuzuncu ayetinde ve Allah meleklere biz insanı yeryüzünde yerimizi tutacak halife yaptık buyurmuştur. Allah'ın insanı halife yapmasının sebebi ona ilahi isimlerini öğretti, sonra ona ismini sordu. İnsan bilmiyorum Allah'ım deyince Yüce Allah o halde seni yeryüzünde halife kıldım dedi.
Esasen Besmele-i Şerif'teki sır da budur. Bir insan Allah'ın ismini andığı zaman kendini unutursa onun işlediği işi Allah yapar. Daima insan bir işe başlarken isimlerinin tecellisiyle, fiillerin tecellisiyle, sıfatların tecellisiyle, zatının tecellisiyle Besmele'yi söylerse gerçek Besmele'yi söylemiş olur. Marifetin bir diğer bilgisi ise varlığında her an ve her yüzden ona muhtaç bulunduğunun sebebiyledir. Bildirilen bu iki yolun ikisiyle de kendini bilirsen Rabbini bilirsin. Yüce Allah marifet dediğimiz bu ilahi bilgiyi Kur'an-ı Kerim'in Fussilet suresinde elli üçüncü ayetinde onlara yakında ayetlerimizi çevrelerinde ve nefislerinde, öz canlarında Kur'an'ın gerçek olduğu belli olana kadar göstereceğiz. Yüce Allah bizi bizim dışımızdaki çevrelerimize ve kendi nefsimize havale ediyor. Eğer bu iki aleme, evrene vakıf olursak onu da arif olur biliriz. Ve o vakit hak zahir olur, görünür. Allah'ın bize bu yolda delalet buyurması Resulü'nün delaletinden daha tamdır. Çünkü bir Allah var, bir sen varsın. Bir de senden hariç alem vardır. Buraya kadar açıkladıklarımızı böyle kabul ve karar bulduktan sonra deriz ki biz marifeti yedi şeyi bilmekte bulduk. Hakikatleri yani gerçekleri bilme ilmiyle bu ilim Allah'ın bütün isimlerini bilgi sahibi olmaktır. Cümle eşyada Allah'ın tecellisini bilmektir. Allah'ın mükellef kullarına şeriat lisanıyla, Kur'an ve hadislerle daima hitap ettiğini bilmektir. Vücutta kemalin ve henüz tevhid ilmiyle müşerref olmayan da noksanların bulunduğunu bilmektir. İnsan hakikatleri yönünden kendi nefsini bildikten sonra Rabbini de bileceğini bilmektir. İnsanın zihninde meydana gelen suretlerin gerçekte birer hayal olduklarını bilmektir. Allah'ı bilmede derdin ne olduğunu ve derdinin devasının da ancak tevhid ilmi yolu olduğunu bilmektir. İşte bir kimse bu yedi şeyi bilse ona arifi billah, Allah'ı bilen kişi denilse doğru olur. İlahi tecelliler devamlıdır ve hiçbir zaman kesilmez. Bu tecelliler üzerine hicap, örtü yoktur. Her şey ortadadır ve görünür. Hakikatleri bilme ilminde Allah'ın bütün isimlerinin başında Hakk'ın kitabında veya Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin lisanıyla bize gelen ismi cami olarak yalnız Allah ismidir. İlahi isimler ilmi, Yüce Allah hakkında kitap ve hadislerle bize gelen isimlerin delalet ettikleri anlamlarını, onlardaki sırları ve etkilerini bilmektir.
Bunları bilen hak ehli, ehilullah söz söylemekten men olunmuştur. Çünkü bu takdirde sırların açığa çıkmasıyla örtülü perdelerin açılması tehlikesi vardır. Müsaade edilmez. Belki ehilullah bunları bildikleri halde kullanma yönüne gitmezler. Mesela Bakara suresinin daima okuduğumuz iki yüz elli beşinci kürsü ayetinde, Ali İmran suresinin birinci ayetinde İsmi Azam'ı Resul-i Ekrem Hazretleri bildikleri halde edepten o isim ile dualarını etmediler ve has kullarına bir edep dersi verdiler. Allah'ın isimleri hakkında Zebur, Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim'de olmak üzere dört bin isim olduğu bilinmekle beraber elimizdeki Delalül Hayrat'ta adlı eserde Allah isminden başka Er-Rahman ismiyle başlayıp Es-Settar ile son bulan yüz dört isim verilmiştir. Bu isimlerden bir kısmı Kur'an-ı Kerim'in Haşr suresinin yirmi ikinci, yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü ayetlerinde verilmiştir. Allah'ın güzel isimleri hakkında Araf suresinin yüz sekseninci ayetinin anlamında en güzel isimler Allah'ındır. O halde Allah'a bu isimlerle dua edin. Onun işinden sapıklık edenleri terk edin buyurmaktadır. Marifet isimlerinin ikincisi, cümle eşyada Allah'ın tecellilerini bilmektir. Biliniz ki tecelli süreklidir ve önünde hiçbir perde yoktur. Lakin tecelli edenin o olduğu bilinmez. Allah evreni yarattığında ona kün yani ol dedi, bir anda var oldu. Sen vücut ile yokluk, belki hayır ile şer arasındasın. Eğer gölgenden yüz çevirirsen var olabilmekten dönmüş olursun. Eğer böyle var olabilmekten yüz çevirirsen beni bilemezsin. Bu ancak senin bir gölgeden ibaret olduğunu görmendir. Gördüğün o gölge ki onu yok edecek bir nazarla bakma. O vakit sen ben olduğunu iddia edersin. Ve böyle demekle de bilgisizliğe düşersin ve seni ne için yarattığımı bilemezsin. Allah sana iki göz niçin yarattı? Biriyle beni göresin, diğeriyle de gölgeni göresin diye yarattı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in Beled suresinin sekizinci, dokuzuncu ve onuncu ayetlerinde biz sana görecek iki göz vermedik mi? Konuşmak için bir dil, iki dudak vermedik mi? Biz insana iki aydın yol gösterdik buyurulmuştur. Ayetteki iki yol gösterdik demek nur yolu ve gölge yolu. İster şükret, istersen şükretme. Kafir, inkarcı ol demektir. Çünkü imkansız olan şey yokluk ve zulmettir. Mümkün olan yokluk gölgedir. Seni icat edenin şanı tecellidir. Var olan mevcudatın şanı da halden hale intikal, değişmedir. Şerefli bir hadiste bildirildiği üzere Allah bir şeye tecelli ettiği vakit onu huşuya yani gönlünü harekete getirir.
Yüce Allah devamlı olarak tecelli etmektedir. Bu hakikati bilen var, bilmeyen var. Kim bu gerçekleri bildi ise herhalde Mevlasına ibadet eder, bilmeyen ise onu inkar eder. Hazreti Resulü Muhammed Efendimiz aleyhissalatu vesselam daima hamd ile birlikte Rabbini sena metheder. Hamdü senalar olsun Rabbim derdi. Marifetin üçüncüsü şeriat lisanıyla Allah'ın kullarına olan hitap ilmini bilmedir. Biliniz ki insan ve cinlerden başka bütün haktan gayrı olanlar da ilahi marifet sahibidir ve Allah'ın vahiyine mazhardır. Nail olurlar ve kendilerine tecelli edenin Allah olduğunu bilirler. Hepsi bu yaratılış üzere halk olunmuşlardır. Hepsi de bu yüzden saadettedir. Bunun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in Hac suresinin on sekizinci ayetinde görmüyor musunuz ki göklerde, yerde bulunanlar da güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve birçok insan Allah'a secde ederler buyurmuştur. Marifet bilgilerinin dördüncüsü vücutta kemal ve noksanı bilmektir. Biliniz ki vücutun kemali vücutta noksan, eksik ve kusurlu denilen şeylerin bulunmasıdır. Eğer böyle bir şey olmasa vücutun kemali kendine eksiklik bulunmaması yüzünden noksan olurdu. Allah'tan gayrı her şeyin kemaline dair Yüce Allah kitabında onlara de ki Rabbimiz her şeye halkını ve hakkını vermiş, hiçbir eksik bırakmamıştır. Evrenden sonra yaratılan insanlardan bir insana layık olan kemali kabul etmeyip eksik olanlar vardır. Her insan kemali kabul etmez. İnsan evrenin bütün hakikatlerinin toplamıdır, özüdür, övgüye layıktır. Evren ise mufassal ve basittir. İnsanlardan bir kısmı da kemali kabul eder ve istidadı hasabiyle onda bütün kemaliyle ve isimleriyle uluhiyet Hazreti zahir olur. İşte bunları Hak halife tayin eder ve ona hayret giysisi giydirir. Bu bir nevi hayret makamıdır. Marifet makamlarının beşincisi insanın nefsini, hakikatlerini bilmesidir. İnsana yokluğa hükmetme görevi verilmedi. Belki ilahi ve Rabbani kuvvetler verildi. Çünkü evrende ancak Yüce Allah'ın sıfatları hükmeder. Başka hiçbir kimsenin hükmü olmaz. İşte insana da verilmedi. Bu yönden insan nefsini gayret gösterirse ve insan olmak itibariyle kendi hakikatlerini öğrenmekle uğraşırsa, gerekli bilgilere tevhid ilmi ile yücelirse ve kendini irşad edecek bir kamil insan bulup Allah'ın emirlerini yerine getirerek secdeye kapanarak ibadetlerini yaparsa nefsini ve hakikatlerini de bilmiş olur.
İşte nefsini ve hakikatlerini bilmekten benim muradım budur. Yani vicdanıyla, kalbiyle, ilahi tecellileri ve keşif ile bilmektir. İnsan okumak, düşünmek, kıyas etmekle, muhakeme etmekle nefsini ve hakikatlerini bilemez. Marifet ilimlerinin altıncısı hayal ilmidir. Suretleri icat eden, hareket ettiren, durduran zat ile bizim aramızda kurulmuş bir perde vardır. Ayırıcı bir şeydir ve farkımız o perdeden ibarettir. İşte bu perdeyi kuran ve hayalleri, suretleri gösteren Allah, bize de kul ve evren denir. Hayal alemi gayet geniştir. Dışta vücut kabul etmeyen imkansızlık orada vücut bulur, görünür. Tahkik ile anlaşılır ki hayalde ancak imkansızlığın varlığı görülür. Çünkü vacibil vücut, yani vücutu gerekli olan Allah'tır. Hiçbir şekil ve suret kabul etmez. Halbuki hayal aleminde suretler görünür. Ancak Allah vardır, muhakkak vücutta Allah'tan başka bir kimse yoktur. Allah'ın gayrı olan ise hakiki değildir. Hayali varlıklardır. Allah bu hayal vücut ile görüldüğü vakit ancak hakikati hasabıyla böyle hayalden görülür. Zatıyla değil. Çünkü zatının vücutu hakikidir ve gerçektir. Marifet ilimlerinin yedincisi, dertleri ve bunların devasını bilmektir. Bilhassa insanları terbiye ile uğraşan zatların buna pek çok ihtiyacı vardır. Bu insanların söz, fiil ve hal hastalıklarına tutulmamak için Allah'ın bu makamlardaki hükmünü, emrini bilmek şarttır. Çünkü Allah cahil denilen bilgisiz kişilerden kendisine veli yani dost itiaz etmemiştir. Bu marifetin ve irfanın ilmini öğreten ariftir. İrfan bir yoldur, bilgi ise delilidir. Bilgi ilahi sıfattır, irfan ise Allah'ı bilme, nefsi Rabbani sıfattır. Allah'ın bilen arif kişi kendi benliğini silip süpürür. Hiç ayrılmadan, buluşmadan daima Allah iledir. Gönlü Allah için aynadır. Bir şeye teessüf etmez. Çünkü Allah'tan başka fail yapanı görmez. Toprak gibidir, iyi de kötü de onu çiğneyip geçer. Bulut gibidir, iyiye kötüye gölgelik eder. Yağmur gibidir, sevdiğini sevmediğini ayırt etmez. Hak'tan bir an gaflet etmez. Rabbini Rabbi ile bilir. Daimi zikirdedir, yoklukta varlığı bulmuştur. Gözünün perdesi görmesidir. Perdenin arkasını perde kalkmadan görür. Nurdur, lakin örtülüdür. Hak ile hakkı görür. Arif kişi böyle irfan sahibi olunca bütün varlığıyla, cemiyetiyle, hak ile gaim birlikte olur.